Arkadaşlar merhaba. Şimdi zeytin fidanı nasıl dikilir? Lokal drenaj nasıl yapılır? Ondan bahsedeceğim. Ee, burada bir fidanımız vardı. Fidanımızı tutturamadık. İki yıldır uğraşıyoruz. Olmadı. Fidanımızı bir değiştireceğiz. Lokal drenaj yapacağız altına. Kuyumuzu kazdık arkadaşlar. Olabildiğince derin ve geniş kazdım. Şimdi elimde bir miktar kum var. Taşlı. Yani suyu olabildiğince az tutacak. Ee, dere kumu gibi arkadaşlar düşünün. Taşlı. Bunu tabanımıza koyuyoruz. Tabanımıza döküyoruz. Daha sonra biraz düzeltelim. Fidanımızın poşetini açalım. Yaklaştırır mısın baba? Geçen videoda da bahsetmiştim arkadaşlar, bu bir yaş. Bir yaş olmasına rağmen kökler dönme hareketine çoktan başlamış poşetin etrafında. Şimdi bir lider seçelim kendimize. Liderimiz şu olsun, gayet güzel, iştahlı. Bu şekilde koydum. Ee, kanaldan bu tarafa doğru gidecek şekilde, liderim buradan gelecek şekilde ayarladım. Bunu rüzgar yönüne, bakı yönüne, ağaçlara göre ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Fumik asit, toz, toz fumik asit arkadaşlar. Yaklaşık yüz gram kadar göz kararı. Kök çevresine, etrafına döküyorum. Şimdi çukurumuzu kapatalım ufaktan. Olabildiğince geniş kazdım ki yumuşak toprak olsun etrafında ki kök daha kolay ilerlesin, daha kolay salsın kendini. Burada kanalda çok fazla su sızıntısı oluyor arkadaşlar, suyu çok verdiklerinde. Bu kıyıda biraz problem yaşıyoruz. O yüzden ağaçları lokal drenajla e, ağaç tabanında su kalmayacak şekilde yapmaya çalışacağız. Bir de bu şekilde deneyeceğiz. Etrafını biraz ezelim. Biraz daha ezeceğim etrafını.
Şimdi buradan da iki yüz cc kadar bitki gelişim düzenleyici arkadaşlar, bitki köklendirici ekleyeceğiz. Evde bir litre kadar bir karışım yaptım. altı ağaç dikeceğiz bugün. Ee, buraya iki yüz cc kadar bitki gelişim düzenleyici ekledim buraya. Biraz daha koyayım. Üstüne biraz daha toprak açacağım. Tekrardan bir ezelim. Etrafını sıkılaştıralım. Kazığımızı şu şekilde çaktık. Yaklaş baba. Hemen liderimiz arkadaşlar. Diğerlerini Ocak Şubat gibi budamasını yapacağız. Liderimizi şöyle sabitleyelim. Gövde kalınlaşana kadar bir süre sonra biraz daha yukarıdan takviye ederiz. Biraz daha sezon girince burada bazen havalar soğuk gidiyor arkadaşlar. Ee, o yüzden biz budamalarımızı Şubat Mart'ta yapıyoruz genelde. O zaman buraları temizleyip tek gövdemizden gövdemizden ilerleyeceğiz. Şimdi can suyumuzu verelim. Şimdi toprak ıslak olduğu için beş litre kadar verdik. Yeterli. Zaten bir yaş küçük bir fidan. Arkadaşlar olabildiğince sulamalarda da etrafına oluk yapın. Gövdeye su fazla temas etmemiz, etmesin. Yani e, asıl doğru sulama bu şekildedir yani. Bunun üstünü şimdi biraz daha e, suyunu çektikten sonra toprakla kapatacağım. Daha sonra gövde kısmını biraz daha yükselteceğim. E, bu liderin patladığı yere kadar gömebilirsiniz arkadaşlar böyle e, çelikten köklendirilmiş ağaçlarda.